Başbakan Recep Tayyip Erdoğan 2 gündür Şanlıurfa'daydı. Bugün ilçeleri dolaştı. Urfalılara bir müjde verdi, bir tavsiyede bir de ricada bulundu. Ceylanpınar'da 135 kişiye iş verilecek. Müjde bu. Herkesin en az bir yabancı dil öğrenmesini önerdi. Tavsiyesi de bu. Ricası mı neydi? Gelin onu da haberimizde izleyelim.
Biz sizi seviyoruz be. Biz size aşığız be. Biz sizin dertliniziz, dertli.
İki gündür Şanlıurfa'daydı. İlk gün merkezi ziyaret etti. İkinci gün ilçeleri dolaştı. Urfa'nın havasından mı bilinmez, sesi kısılmıştı.
Ben Türk'ü de seviyorum. Arap'ı da seviyorum, Kürd'ü de seviyorum. Ama Kürt olduğu için değil, Arap olduğu için değil, Türk olduğu için değil, Yaradan'dan ötürü seviyorum.
Güne Viranşehir'de başladı. Şanlıurfa kaçak elektrik kullanımının en yüksek olduğu illerin başında geliyor. Başbakan Viranşehir'de konuyu açtı. Rica etti.
Benim yalnız sizden bir ricam var. Herhalde elektriği kaçak kullanmayacağız, değil mi? Ben inanıyorum ki Viranşehirli kardeşimin gırtlağından haram geçmez.
Sözü eğitime getirdi. Eğitim konusunda da bir isteği vardı.
4, 4, 4, 444. Bu kod numaramız. Zorunlu eğitim, öğretim 12 yıl. İstiyoruz ki bizim yavrularımız çok iyi yetişsinler. İnşallah her biriniz yabancı dili ana diliniz gibi konuşacaksınız.
Viranşehir'den Ceylanpınar'a geçti. İlçedeki çevre kirliliğini hatırlattı.
Bir çevre kirliliği var.
Çözüm formülünü verdi.
Bu çevre kirliliğini merkezi yönetimle yerel yönetim aynı kafada olduğu zaman çözebilirsiniz. Aksi takdirde bu çözülmez.
Meydanda ön saflarda kadınlar vardı. Kadınlar başbakanın sözünü sık sık "Türkiye seninle gurur duyuyor" sloganıyla kesti.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz.
Başbakan erkeklere sitem etti.
Vallahi Ceylanpınar'ın hanımlarına maşallah, erkekler arkada uyuyor. Erkekler bak, bayanlar maşallah yerinde duramıyor. O ceylanın gözleri ağlamasın.
Ceylanpınar'daki TİGEM tesislerine 135 kişi alınacak. Başbakan müjdeyi birinci ağızdan verdi.
Şu anda Ceylanpınar TİGEM çiftliğinde çalışanların kahir ekseri.
Bu sırada kalabalıktan kendisine laf atan bir kişiye çıkıştı.
Oradan provoke etme. Buradan başbakan bir şey söylüyor. Başbakan ne söylüyorsa odur. Ceylanpınar'dan alınacak diyor. Sen oradan başka bir şey söylüyorsun. Peki Ceylanpınar'a komşu ilçelerden gelenler